Ensefalit nedir? Beynin iltihaplanması durumu. Genellikle virüsler, nadiren bakteriler, mantarlar veya parazitler tarafından tetiklenir. Beyin dokusundaki bu iltihap sinir sistemini etkileyerek ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Otoimmün hastalıklar veya bağışıklık sisteminin yanlışlıkla beyne saldırması da ensefalite neden olabilir. Belirtiler hastalığın şiddetine ve nedenine bağlı olarak hafif veya ağır olabilir. Yaygın belirtiler şunlardır. Hafif belirtiler: baş ağrısı, ateş, yorgunluk, kas ağrıları. Ağır belirtiler: bilinç bulanıklığı, konfüzyon, nöbet geçirme, konuşma veya hareket bozuklukları, hafıza kaybı, halüsinasyonlar. İleri durumlarda koma. Çocuklarda huzursuzluk, iştahsızlık, uyku hali. Beyin iltihabının başlıca nedenleri şunlardır. Viral enfeksiyonlar. Herpes simplex virüsü en yaygın nedendir. Batı Nil virüsü, kızamık, kabakulak, su çiçeği gibi virüsler, sivrisinek veya kene kaynaklı virüsler, bakteriyel veya parazitik enfeksiyonlar, nadir de olsa Lyme hastalığı veya toksoplazmoz gibi enfeksiyonlar. Otoimmün nedenler, bağışıklık sisteminin beyne saldırması. Diğer, nadir de olsa kanser, toksinler veya ilaç reaksiyonları. Teşhis, belirtilerin değerlendirilmesi ve çeşitli testlerle konur. Tıbbi öykü ve fizik muayene. Nörolojik belirtiler incelenir. Lomber ponksiyon Türkçesi bel suyu alımı. Beyin omurilik sıvısında enfeksiyon veya iltihap belirtileri aranır. Görüntüleme testleri. MR veya BT ile beyindeki iltihap veya ödem tespit edilir. Kan testleri, enfeksiyon etkenini belirlemek için. Elektroensefalografi, beyin dalgalarındaki anormallikleri saptamak için. Biyopsi, nadiren beyin dokusundan örnek alınır. Tedavi nedenine ve hastanın durumuna göre değişir. Viral ensefalit, antiviral ilaçlar, destekleyici tedavi, ateş düşürücüler, sıvı tedavisi, nöbet önleyici ilaçlar, bakteriyel ensefalit, antibiyotikler, otoimmün ensefalit, kortikosteroidler, immünosupresan ilaçlar veya plazmaferez. Destekleyici bakım. Ağır vakalarda yoğun bakım, solunum desteği veya nöbet kontrolü. Fizik tedavi, konuşma terapisi, iyileşme sürecinde. Komplikasyon yönetimi, beyin ödemi veya nörolojik hasar tedavisi. Ek notlar, erken teşhis ve tedavi hayati önem taşır, gecikme kalıcı hasar veya ölüm riskini artırır. Aşılar bazı viral ensefalit türlerini önleyebilir. Sivrisinek veya kene ısırıklarından korunmak da riski azaltır.